Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uzay M C B serverındayız. İkinci bölüm oluyor. Arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Bu parkur yapmaya çalıştık ya. Şimdi buraya uç yazınca V I P'siz, parasız öyle uçabiliyormuşuz. Ve burası da boşmuş. Hep çok merak ediyordum. Ve boşunaymış. Bugün arkadaşlar dün oy kasasından o mavi şey elmas spawner'ıymış. Elmas spawner'ı yapacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk önce malzemelerimizi, malzemelerimizi alalım. Şeye ihtiyacımız olacak. Suya. on altı tane alalım. Yedekte dururken artık. Bunlar böyle olmuyor mu? Öf, atarız olmazsa. Ya blok halinde alalım gitsin. Gerek yok, araba nasıl olsa. Yanlışa girdim. on altı. Kim attı lan onu? Lan. Emira K T S. Carcı kızı öldürüyor. Böyle gerekli malzemeleri de alalım arkadaşlar. Blok lazım olacak bize yani. Taştan mı yapsak sence arkadaşlar? Bence de yani. yüz, iki yüz, sekiz yüz, üç yüz tane alalım. üç yüz tane taş. Başka ne lazım olabilir arkadaşlar? Huni, huni. Huni lazım. Tarım. Malzemeler. Huni. altmış dört. Sandık da almamız lazım olacak. Arkadaşlar ne uğraştırıcı işmiş. Ama blok. Bloklara bakalım arkadaşlar. Dekorasyon blokları diye bir şey var mı? Yok, o yüzden böyle bir silek alalım şundan. altmış dört. Gönder. Parayı bol veriyorlar, biz de bedava yapıyoruz işte yani arkadaşlar.
Ve bloklara daha çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Yeni fark ettim. Şey yapacağız. Adayı büyüteceğiz ya. Lan. üç yüz tane daha. üç yüz tane daha alalım arkadaşlar. Para da bayağı var arkadaşlar ya. Bundan da alalım arkadaşlar. Bin tane gönder. Bir tane cobblestone. İyi. Şimdi adamıza gidelim arkadaşlar. Ben iki saattir burada yanlışlık yapıyordum arkadaşlar. Şimdi buraya bunu kıracağız. What? What the fuck? What? Evet arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu ya. Aa, sandık yok. Arkadaşlar çok kötü oldu bu ya. Envanterde yer kalmadı. Şunu at gitsin ya. Hemen bir tane crafting yapmalıyız. Sandık. Koy. Koy. Al şunu şunu. Boş ver. Buralar boşunaymış. Bunu unuturum arkadaşlar. Dünya kadar da şey almışız ya. Abartmışız sanki ya. Evet. Adamın temizde kalsın arkadaşlar. Uç komutunu açmadım. Arkadaşlar ben öleyim geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Uçma komutunu da açtım. O zaman adamıza biraz büyük, adamızı biraz büyütelim diyecektim de ben kazma alayım ya çantamı. Çanta. Çanta. Kazma. Bazen yanlışlıkla şey oluyor. Koyduk mu tamamdır. Şimdi adamı büyütmeye başlayalım arkadaşlar. Yarım blok yarım blok daha az gittiği için yarım blok. Ana. Ana. O neydi lan?
Arkadaşlar o neydi lan? Aa. What? Arkadaşlar ben bu odayı büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu kadar büyüttüm. Bence yeterli. Bence de yeterli ya. Şimdi o zaman çantayı açalım. Gereksiz eşyaları bırakalım. Ve spawnımıza geçelim. Kovalar gitsin. Arkadaşlar. Ya ben çok büyük bir saflık yaptım ya. Bittim. Buz aldım. Kırıyorum. Su gelmiyor. Ben bir su alıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar sekiz tane su aldım. O zaman yapmaya başlayalım. Burada arkadaşlar ben bir düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi son dokunuşumuz ve oldu. Bu elmas spawner diyor ama ben o kadar çok inandırıcı gelmedi. İnşallah olur. Şöyle bir düzenleme yapamıyor arkadaşlar. Ve çok kötü duracak. Ya. Cam yetmeyecek. Ama yetti ya. İnşallah doğru bir şekilde yapmışımdır ya. Arkadaşlar bu kadar böyle ışıklandırdım da etrafı. Şurayı da çöplük olarak kullanıyorum arkadaşlar. Böyle. Bakalım ya. Nasıl olsa para var üstte. Sapling. Bakalım şunu şuraya. Güzel. O zaman arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Hepinize güle güle. Bu ara bu serverın linkini aşağıda vereceğim. Web, web sitesini buldum buranın. Web sitesini aşağıda açıklamada vereceğim. Hepinize güle güle.
Ve bu ara arkadaşlar bir tane çok sevdiğim sunucu var. Onda video çekeyim mi, çekmeyeyim mi, yorumlara yazın lütfen. O zaman hepinize güle güle. Kanalıma abone olup ve videomu beğenmeyi unutmayın.